Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Kardeşimle.
Merhaba.
üç kişilik. B C N B C T N N F. Ha, gel gel.
Ben odamdayım.
Ve şimdi tamam.
Ben odamdayım, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar kardeşim odaya geçti. Bakalım kim impostor olacak. Sen şimdi konuşma. Gene başladık şu anda. Sessiz. Profesör geldi. Pro, arkadaşlar profesör aşağı indi. Bunu aklımıza tutsun. Şimdi Waypoints'te bir tane görevimiz varmış. Asma öldürme. Tek sesimi de kısayım. Şimdi arkadaşlar bir yerde şey varmış.
Abi benimki attı.
Arkadaşlar Mira'yı almış, o zaman ben tek oynayacağım.
Hı. Ben de oyun oynayayım ben.
Şu an alt kattayız arkadaşlar. Üst katta internet, o yüzden internet hiç çekmiyor. Vo yazalım yani, ne yazalım artık. Skip atsın. G-Ghost Among Us ölmüş ya kardeşim. Yellow is killer. What? What? What yani what? Evet. Herkes yellow varmış. Şimdi kim suç atmıştı lan? Ya keşke kimin suç attığını aklıma tutsaydım. Çünkü o katildi ya. Evet, dur şimdi görünce aklıma gelir. Ghost. The Ghost. Aşağı indi. mister Puppy de onun yanına gitti.
O tarafta eğer bir tane ölü bulursam haber vereceğim. Radyatör dört şu tarafta. Admin'de. Elektrik odasında ve büyük ihtimal bir tane ölü vardır. Burada bekliyor. mister P değil bence. Bence diyorum. Ben zaten bu tarz laflarım hiç tutmaz ya. Cidden söylerim, hiç tutmaz. Neyse biz başka bir tane eve girip de oynayalım, ne yapalım artık. Bak. Sağ. O sağ yazsam ne olur? Dur yazamadım. Yaz bakalım. As. İlk kim yazacak? Bakalım. Hiç kimse as yazmıyor. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Crewmate oğlum, hep crewmate'im ya. Arkadaşlar. Ha bu arada e, katil olma hilesi yüzde yüz çalışmıyor. Sadece videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim. Bu arada videosu, videonun konusu değişti. Miray'la kardeşimle Among Us oynayacaktım. Videonun konusu buydu. Şey oldu. Şey, gösterme. Şimdi o zaman o gösterme şimdiden yapalım. İlk kişiliğe gireyim. Şu kırmızı rengi benim almam gerekiyor. İlk önce direkt kapayım. Şimdi bekleyeceğiz. Azıcık takılacağız. Ondan sonra çıkıp da turuncu olacak. İzleyin siz de. İzleyin ve görün. Start yazacağım. Start. Ve bununla kopyala yapıştır yapacağım. Copy. Tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Falan ve yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar azıcık takılacağız. Eğer impostor olmazsak anladım. Azıcık takılacağız. Ondan sonra maça gireceğiz. Oylamayı gıcıklığına başlatacağım. Ondan sonra çıkacağız. Turuncu olacağız. İşte tekrar. O zaman da impostor olacağız. Herkes öyle diyor. Şimdi başlattım. Abicim suçu da mora atıyorum. Direkt oy verdiler lan. Herkes oy verip de başlattı herkesi. Yuh, direkt bana vermişler. Neyse biz şimdi çıkıyoruz, tamam. Ondan sonra ilk kişiliğe tekrardan gidiyoruz. Arkadaşlar bu sefer de turuncu olacağız. Ve kafanızda eğer bir şapka olursa daha kolay katil olabilirsiniz. Game ha ayarlayanlar şey yapıyor.
Ben arkadaşlar nasıl yapıldığını bilmiyordum, sağ olsun. Arkadaşlar bu bayağı bir uzun sürecek belli. dört kişiyle tamam, üçlük player speed çok yavaş yaptım, bakalım kaç. Oğlum çok az ya. Neyse şimdi katil olacağız diyorlar. Yani ben aslında tam olarak hile göstermeyeceğim. Öyle deniyor. Deneme, deneyeceğim. Deneme işte, öyle yanlış anlamayın. Aynen arkadaşlar, bu taktik işe yarıyor. Hepiniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir taktik. Gördüğünüz üzere şu anda imposterım. Artık oynayacağım ya. Ama böyle böyle imposter baya baya olur mu yani? Evet, cidden söylüyorum. Miray katil olma hilesi buldu. Ve işe yaradı, şu anda katilim. Birazdan gösteririm. Videomu izlersin. Buraya bir tane kişi gelsin, direkt fırlayacağım, öldürürüm. Şöyle bir tane çıkalım. Aa, çok mantıklı. Elektrikleri keselim. Elektrikler, ha. Yanlış şeye bastım galiba. Bilmiyorum. Bastım bir şey. Yanlış şeye basmışım. Buraya işe yaradı, şu anda katilim, imposterım. Gel bak. Katil olma hilesi dedim ve şu anda imposterım.
Bir dakika. Bir dakika, bir şey yapacağım. Bir şey yapabilir miyim?
Sabotaj veremiyorsun, önemli değil. Tamamdır, yapma yapma yapma.
Kapıları kapatacaksın. Aa bak, bir tane adam eğer kapının içine girerse kapıları kapat, tamam mı?
Hı hı.
Ben öyle yapıyorum.
Adam ne oluyor sonra?
Ondan sonra adam içeride kalıyor. Kapı açıldığında da elektrik kapı açıldığında da adam çıkıyor. Ondan sonra e, bir tane daha adam giriyor. O, ondan sonra yine kapıyı kapıları kapatıyor. Cheers. Arkadaşlar kapı kapatma.
Arkadaşlar katil olursanız şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi.